F on bir tuşu ile önceki çizim noktalarının referans alınarak yeni noktalar elde edilmesi şeklinde çizime devam edilir. Örnek verelim. L boşluk diyelim. Dikdörtgenin ortasından köşe noktasının doksan derece yukarısında yirmi boyunda bir nokta. Diğer noktanın yüksek, e, yine doksan derece yukarısında elli uzaklığında, orta noktanın iki yüz yetmiş derece uzaklığında yüz boyunda, sağdaki köşenin sağ tarafında yüz uzaklığında gibi, mesela aşağıya elli boyunda, sağ, sağ otuz boyunda, üç yüz derece yönünde kırk boyunda gibi çizimler yapmak istiyorsak F on bire basarak Object Snap Tracking Off şu anda kapattık. Bir daha bastık. Object Snap Tracking On yaptığımızda yine önceki çizim şekillerin noktaları üzerinden belli pozisyonlardaki diğer noktalara erişimi sağlayan bir özelliğini de AutoCAD'in açmış oluruz. E S C O S yazdığımız zaman F on bire bastığımızda Object Snap Tracking On veya Off, yani açıyoruz ya da kapatıyoruz. Böyle bir özelliği var F on bir tuşunun da.